Merhabalar canlarım, nasılsınız? Bugün sizlere Kova burçları için Temmuz ayının ilk haftasının bakımını yapmak istiyorum. Öncesinde kanalıma destek olur, abone olur, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Arkadaşlar odaklanın, niyetlerinizi alın lütfen. Gönlünüzden ne geçiyor? Niyet alın, bir bakalım ne gelişmeler var. Bakın burada bir sıkıntı var. Aktı gitti. Evet, şu an bir sıkıntı içerisinde olabilirsiniz. Ama akıp gitti arkadaşlar. Evet. Bazı şeyleri kendinizi kapatmışsınız. İstediğiniz gibi bir şeyler olmamış olabilir. Ama burada gerçekten kapanmışsınız. Düşüncelerinizi olumsuz düşündüğünüzü görüyorum. Ama çok güzel bir haberle aydınlanacaksınız. Bir sevinç yaşayacaksınız. Olayların üstüne çok gitmeyin arkadaşlar. Lütfen kendinizi bu şekilde de kapatmayın ki çevrenizde olan güzel şeyleri çabuk hayatınıza çekin. Burada çünkü bir boş arazi çıkmış. Malla mülkle alakalı bir durumunuz varsa, ortaklamada bir işiniz varsa bir rahatlama olacak. Bir de sıkıntı hissediyorum. Bu sıkıntının gideceğini görüyorum arkadaşlar. Evet, bir şeyler üst üste gelmiş olabilir. Biraz modunuz düşmüş olabilir. Ama burada parayla alakalı bir beklentiniz varsa elinize geçecek. Bir rahatlama hissediyorum. Yani burada sanki iki kişi de bir araya gelmişsiniz. Bu parayla alakalı da bir görüşme yapmış da olabilirsiniz. Ama elinize geçecek, rahatlama olacak sanki bu durumla alakalı. Borçlar üst üste gelmiş ya da bir şeylere düzenli ödeme yapıyor olabilirsiniz. Yani bakıyorum burada bir sıkıntı var maddiyatla alakalı bir düşünceler yapıyorsunuz. Hayalleriniz de var bir yerlere gitmeyle alakalı. Maddiyata da bağlı gözükmüş arkadaşlar ama bir hanenize bir para gelecek ya da alacağınız bir yer varsa bunu alacaksınız. Bu da sizi rahatlatacak ve bu isteklerinizin önü de açık gözüküyor. Bunları da yapacaksınız sanki arkadaşlar. İnşallah diyorum. Biriyle bir görüşmeniz var. Öncesinde bir telefon alacaksınız. Daha sonrasında yüz yüze görüşeceğinizi görüyorum. Yüzleşme gibi sanki. Bu aklınızdaki kişiyle alakalı bir sıkıntınız varsa, çözemediğiniz konularınız varsa bu ay içerisinde ve bu hafta içerisinde arkadaşlar bir haber alıp dışarıda bunları konuşmak isteyeceğinizi görüyorum. Ama bir kırgınlık da var ki burada arkadaşlar yer etmiş içinizde. Hani olumsuz da bakıyorsunuz ama adım alacağınızı görüyorum ve bu adımdan sonra da bu görüşmeyi yaparsanız da bazı şeyler aranızda düzelecekmiş gibi çıkmış. Evet. Bir yakınınızın bir sıkıntısı var. Bu sıkıntıyla alakalı da haneye yani aileye sıkıntı yaratan durumlar görüyorum, hissediyorum. Aydınlanacak bu durum neyse arkadaşlar. Sanki birisinin evliliğinde bir sorun var. Yakın bağınızdan birisinin ve bu aileye yansıyormuş gibi gözükmüş burada. Bu kişinin Hanenize geleceğini ya da bu kişiyle bir konuşma, görüşme yapacağınızı ve aranızda bir kararlar alacağınızı görüyorum. Durum düzelecek gibi de gözükmüş arkadaşlar. İnşallah diyorum. Burada bir ama bölünmesi gereken bir şey var sanki. Malla mülkle alakalı da bir düşünceniz var. Aydınlığa çıkmış arkadaşlar. Görüşmeler yapacaksınız bu konuyla alakalı. Bir yer mi almak istiyorsunuz ya da bir yer bölünecek de bununla alakalı bir netleşme mi sağlamak istiyorsunuz? Nedir? Burada bunlar çıkmış. Evet, görüşmeler var gözüküyor. Bir kişi var ki size arkasını dönmüş. Bu insan değer verdiğiniz birisiymiş sanki. Özel anlamda da olabilir. Yakın çevrenizden ya da arkadaşınızdan birisi de olabilir arkadaşlar. Hepinize göre farklı olabilir bu durum. Uyanları alın lütfen. Hani bu konuyla alakalı bir insanın ya siz gönlünü alacaksınız ya da bir haksızlık mı yaptınız ya da bu kişiye karşı duygusal bir anınızda bir davranış mı yaptınız, nedir? Bu insanın alınganlığını görüyorum. Arkasını dönmüş olarak çıkıyor burada. Gönül alma gibi bir niyetiniz olabilir sizin. Hayırlı da gözükmüş arkadaşlar. Bir yol var. Bu yola gitmek istiyorsunuz ama birazcık sıkıntı var. Gitmeyle alakalı var sıkıntı. Hani bir şey bekleyişindesiniz. Ya da kalabalık bir ortam çıkıyor. Bu ortamla mı gitmek istemiyorsunuz? Böyle bir de huzursuzluğunu çıkmış ama arkadaşlar bir rahatlama olacak bu gittiğiniz yolda. Karamsar olmayın. Tadını çıkartmaya çalışın. Burada sanki bir kalabalık ortamla bir yere gideceksiniz. Bunun öncesinde bir huzursuzluğu olacak ama arkasından bir rahatlama olacağını görüyorum. Maddi anlamda gerçekten üst üste para alışverişi, aktif bir dönem, parayla alakalı sevinçler üst üste yaşanacak gözüküyor. İnşallah diyorum. Bir iş beklentiniz var sanki. Bu beklenti karşılanacak arkadaşlar. Bir iş değişikliği istiyorsanız ya da boşsunuzdur. Bir beklentiniz vardır işle alakalı. Bunun da önü açık çıkmış. Olumlu düşünün lütfen. Sakın olmaz diye de böyle konuşmalar yapmayın ki akışta her şey hızlansın arkadaşlar. Bu gibi düşünceler yaparsanız işleriniz geç olur. Buna çok dikkat edin. Göz var, nazar var üzerinizde ve bu ağırlığı da hissediyorsunuz. Böyle hissettiğiniz anlarda dikkat edin arkadaşlar. Çok böyle paylaşımlar yapmamaya çalışın. Göz önünde çok olmamaya çalışın. Hani iyi şeylerinizi yüzeysel olarak anlatın ki bu durumlarda geçici olarak aksın gitsin arkadaşlar. Okumalarınızı sıkça yapın. Çünkü bir ağırlık var üzerinizde. Nedenini de bilemediğiniz bir ağırlık olarak hissediyorum. Bu bir göz ve nazardan oluşan bir durummuş gibi gözükmüş. Evet.
İçiniz gönlünüz açılacak. Bakın şu an sanki biraz sıkıntılısınız. Biraz da düşüncelerinizde yapıyorsunuz. Yakınlarınızda olsun, çevrenizde olsun bazı şeyler size yansımış arkadaşlar. Bazılarının sıkıntıları size sıkıntı yapmış. Bunlar geçici olarak gözüküyor. Etrafınızda dolanan bir insan var. Kıskançlık yapan ama size dostça gözüken birisine de dikkat edin. Bunu sanki biliyorsunuz arkadaşlar. Sadece dikkat edin, konuşmalarınız olsun ya da o kişiyle muhabbetlerinizi detaylı bir şekilde yapmayın arkadaşlar. Hissediyorsunuz. Bu insanı sinsiliğini, kıskançlığını da biliyor gibi gözükmüşsünüz. Bakın burada bir para var. Evet, bir anlaşma mı yapacaksınız? Bir yerden bir beklentiniz var. Bu paranın önünde de birisi engel olmuş sanki ama elinize geçecek bir durum. Bir rahatlama hissediyorum ben. Evet kova burçları. Evet arkadaşlar. Burada bir şeye karşı çok kızgınsınız. Birisine karşı bir gergin gözüküyorsunuz. Ortak bir durumunuz varsa, biriyle bir sorun yaşadıysanız ve ayrılmak istiyorsanız nasıl istiyorsanız o şekilde gelişecek arkadaşlar. Ya da bazılarınız için de bu durum konuşulup düzelecek gibi de gözüküyor. Burada para var, iki parça para var. Birisinin meblası çok büyük çıkmış arkadaşlar. Niyetinizde bir yer mi almak var? Ya da bu parayla alakalı bir sıkıntı, bir sorun mu yaşıyorsunuz? Elinize geçecek gözüküyor arkadaşlar. Biraz daha zamanlama çıkmış burada ama çok da uzun bir süre gözükmemiş. İnşallah diyorum. Yol yapma isteğiniz var. Bir yere gideceksiniz. Bakın bu yolda da bir rahatlık, bir huzur var. Tatil amaçlı olarak gözüküyor sanki hissediyorum arkadaşlar. İnşallah diyorum. Yolunuz da açık gözükmüş. Üçüncü etkeni var burada. Hayatınıza çok müdahale eden insanlar oluyor. Bu gerekirse iş anlamında, gerekirse özel anlamda karışanlar ya da aile engeli, bir engeller hissediyorum arkadaşlar. Üçüncü kişi karışmaları hissediyorum. Bir soğukluk oluyor sanki bir şeyler. Dikkat edin arkadaşlar. Yani bu üçüncü kişiler artık yani bir müdahale etmeniz gerekiyor. Karıştırmayın arkadaşlar. Bakın burada bir huzursuzluğunuz çıkıyor. Ya da bu insanlara karşı değer mi veriyorsunuz? Çok karıştıklarını görüyorum. Bu durumda size iyi gelmiyor arkadaşlar. Bu kadarını söyleyebiliyorum. Dikkat edin biraz. Hani çok olaylarınıza, önemli konularınıza, evet insanları dinleyebilirsiniz. Sevdiklerimizden tabii ki fikir alabiliriz. Ama bildiğinizden şaşmayın arkadaşlar. Çünkü bu dönem çok güçlü bir dönem olarak çıkmış sizin için. Kararlarınızın da arkasında durursanız her şeyin üstesinden gelecek gözüküyorsunuz. Birisi var burada.
Hanenize gelecek gözüküyor. Yakınınızdan birisi olabilir. Mesafeli bir yoldan gelip de kalıcı olarak gözüküyor. Ve bu kişiyle de bir yere gitmeyle alakalı da bir düşünceniz olacak arkadaşlar. Çok temiz çıkmış. Bir iyi niyetiniz var arkadaşlar. Birisine karşı bir iyi niyetiniz gözükmüş burada. O insanın da size ihtiyacı olarak çıkıyor burada. Yani birisinin de size bir ihtiyacı var. Bir yardım yapacaksınız ya da yaptıysanız bu yardımı arkası size çok iyi bir şekilde yani istediğiniz bir şeyin olacağını ve bu durumun size faydası olmuş olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Yani birisine bir yardım yapmışsınız, bir iyi niyet göstermişsiniz zor anında da bu durumda size arkasında bir büyük bir rahatlık olan bir işinizin düzelmesine, yani yani şöyle anlatmak istiyorum. Yani bir sorun yaşadığınız bir işinizin ya da bir ne istiyorsanız bu durumla alakalı bir sevinç yaşayacaksınız. Bu yardım bunun önünü açmış, onu demek istiyorum arkadaşlar. Öyle bir güzel hissettim ki yani yardım yapmışsınız fakat bu yardımda size faydası olmuş, olmayan bir işinizin önünü açmış, onu demek istiyorum. Ne yapıyorsanız, kime ne iyilik düşünüyorsanız arkadaşlar bu size kat kat geri geliyor. Bu şekilde gözüküyor burada. Çok büyük bir tebessüm var. Çok istediğiniz bir şey olacak ve buna çok büyük sevinç yapacaksınız. Arkadaşlarınızla, yakınlarınızla paylaşacağınızı görüyorum. Olmasını istediğiniz bir şeymiş gibi çıkıyor. Ya da bir terfidir arkadaşlar. Çoktan beri bir emek, bir mücadele gibi gözüküyor burada. Bir sonuç alacaksınız. Beklediğiniz bir şey buymuş gibi bazılarınız için. Bu da çok güzel hissediyorum, gözüküyor burada olacak yani bu işiniz neyse. Evet kova burçları, sizin de bakımınız bu şekildeydi arkadaşlar. Kanalıma destek olur, abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.